Benim kanalımı izleyen izleyiciler fark etmiştir. Ben genellikle ufolojinin bu spiritüel alanına pek girmem. Yani işin içine ne zaman spiritüalizmi soktuk diyeyim, işte o zaman ufolojiye çok böyle zarar veren bilgiler ve kişiler ortaya çıkmaya başladı. Ancak bu da ufolojinin bir görmezden gelemeyeceğiniz durumu diyeyim. Çünkü çoğu U F O'lar tarafından kaçırıldığını söyleyen insanlar ya da U F O karşılaşmaları yaşayan insanlar bir süre sonra üçüncü gözlerin açıldığını iddia ediyorlardı ve belli spiritüel özellikler kazandığını iddia ediyorlardı. Her ne kadar ufolojiye zarar verdiğini düşünsem de evet, bu da ufolojinin araştırılması gereken bir alanıdır ve kaçırılmalarla ilgili birinin oturup data toplaması gerekir. Mesela bana bu konuda da şöyle sorular geliyor. Efendim, bu uzaylılar tarafından kaçırılma olayları neden sadece Amerika'da oluyor da Türkiye'de olmuyor? Oluyor ama elimizde data yok. Yani uzaylılar tarafından kaçırıldığını düşünen bir insan bunu size anlatmadığı sürece, bunu ifşa almadığı sürece siz o insanın ne yaşadıkları hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz ne de gördüğü uzaylılar hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz.